Ağrı'da hepsi bilim insanı olan aile üyeleri dünya genelinde yapılmış ender bir çalışmaya imza attı. Koronavirüsü %100 teşhis eden yapay zeka sistemi geliştirdi. Bu çalışmaları dünyaca ünlü bir dergide de yayımlandı.
Koronavirüsle mücadelede bir adım öne geçmek için ailece masaya oturdular. Virüsü %100 tespit eden yapay zeka sistemini geliştirdiler. Doçent Doktor Aytürk Keleş ve eşi Doçent Doktor Ali Keleş, Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Bilgisayar Bölümünde görev yapıyor. Oğulları Mustafa Berk ise yazılım mühendisliği öğrencisi. Pandemi döneminde herkes gibi eve kapanan aile bu süreçte boş durmadı. Salgınla mücadeleye katkı sağlayabilmek için çalışmaya başladılar. Yapay zeka üzerinde araştırma yaptılar.
Size sistem COVID olup olmadığınızı ve bunun yüzde kaç olduğunu söylüyor. Veya viral zatürre geçiriyorsanız bunun yüzde kaç viral olduğunu ya da yüzde kaç bakterisel olduğunu söylüyor. Bizim sistemimizin COVID-19 vakalarında binlerce detaydan testi yapıldı ve bu dataların üzerinde hepsini doğru tespit ettiğini gördük.
Aile sistemin güvenilirliğini örneklerle kanıtladı. Covid-19'u %100 tespit ettiği görüldü.
Buna mesela COVID tanısı konulmuş sistem tarafından ve bunu teşhis eden doktor da aynı şekilde COVID koymuş. Biz buna %100 COVID diyoruz. Gördüğünüz bir doktor tarafından, yani bir uzman tarafından, radyolog tarafından tespit edilemeyen bir COVID vakasını görüyorsunuz.
Tomografi ancak tomografide ortaya çıkıyor.
Tomografide bu ortaya çıkmakta fakat
Bunu X-ray'de yakalamak mümkün değil. Çünkü şuradaki küçük bir şeyi bakın X-ray'de gözüküyor mu? Herhangi bir fark gözükmüyor.
X-ray'de herhangi bir gözükmüyor.
X-ray bu konuda o yüzden düşük hassasiyete sahip.
Çalışma dünyaca ünlü bir yayın evinin dergisinde yayımlandı. Aile önemli geri dönüşler aldı. Şimdi tek istedikleri destek almak.
Aslında destek sağlanırsa eğer bize, biz pek çok hastalığın teşhisine, tedavisine yönelik akıllı cihazlar geliştirmek istiyoruz.